Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Deniz Portföy Yönetimi'nin fonlarına bakıyoruz. Bir yıllık en çok kazanandan aşağı doğru dizdik fonları. Birinci sırada DVT kodlu Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu bulunuyor. Bir aylık %4.31, 3 aylık %18.58, 6 aylık %55, 1 yıllık %162 getirmiş arkadaşlar. Bu yıl başına göre arkadaşlar 4 günlük gözüktüğü için eksi 2 gözüküyor. İkinci sırada Deniz Portföy 5. Serbest Döviz Fonu var. Bir yıllık %85.29 getirmiş. Üçüncü sırada Deniz Portföy Eurobond Döviz Borçlanma Araçları Fonu bulunuyor. Bir yıllık %83.11, 3 yıllık %354, 5 yıllık %699 getiri sağlamış. Dördüncü sırada Elektrikli ve Otonom Araçlar Teknoloji Değişken Fonu 1 yıllık %82.03 getirmiş. Deniz Portföy ESG Sürdürülebilirlik Fon Sepeti Fonu %76 getiri sağlamış. Deniz Portföy Altın Fonu 1 yıllık %73.01, 3 yıllık %322, 5 yıllık %697 getiri sağladı. Deniz Portföy 1. Değişken Fon 1 yıllık %61.77, 3 yıllık %361.24, 5 yıllık %533 getiri sağlamış. Birinci Fon Sepeti Fonu 1 yıllık %58.50, 3 yıllık %229, 5 yıllık %360 getiri sağlamış. Deniz Portföy Hisse Senedi Fonu, Hisse Senedi Yoğun Fon 1 yıllık %54.54, 3 yıllık %520, 5 yıllık %1061 getiri sağladı. Deniz Portföy Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi Fonu 1 yıllık %50 getiri sağlamış. Deniz Portföy Sürdürülebilirlik Hisse Senedi Fonu %47. Deniz Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu %47. Deniz Portföy BIST Temettü 25 Endeksi Hisse Senedi Fonu %46. 3 yıllık %433, 5 yıllık %886 getiri sağlamış. Deniz Portföy Tarım ve Gıda Değişken Fonu %43. Deniz Portföy MTA Serbest Fon %38. Deniz Portföy Kısa Vadeli Serbest TL Fonu %37. Deniz Portföy BIST 100 Endeksi Hisse Senedi Fonu %36. 3 yıllık %452. 5 yıllık %766 getiri sağlamış. Deniz Portföy Para Piyasası TL Fonu %32. Deniz Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları %32. Deniz Portföy Kira Sertifikaları Katılım TL Fonu %31. Deniz Portföy Kısa Vadeli Borçlanma Araçları %29. Borçlanma Araçları Fonu %21. BIST 100 Dışı Şirketler Hisse Senedi Fonu yüzde arkadaşlar bir yıllık getirisi bulunmuyor. Daha yeni bir fon. Aylık eksi 11 kaybettirmiş. 3 aylık eksi 21 kaybettirmiş. 6 aylık %46 kazandırmış. Deniz Portföy İhracatçı Şirketler Hisse Senedi Fonu, bu da yeni bir fon. Katılım Hisse Senedi Fonu, bu da yeni bir fon arkadaşlar. 12. Serbest Döviz Fon, bu da yeni. Deniz Portföy 3. Serbest Fon, bu da yeni bir fon arkadaşlar. Şimdi birinci gelen fonumuz Deniz Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknoloji Değişken Fonu'nun bilgilerine bakalım. Son fiyatı 3 lira 15 kuruş. Günlük getirisi %-1.99. Fon toplam değeri 723 milyon 649 bin 132 TL. Yatırımcı sayısı 20.254 kişi yatırım yapmış fona.
Son bir aylık %4.31, 3 aylık %18.5, 6 aylık %55.13, son bir yıllık %162 getiri sağladığı gözüküyor. Bir yıllık grafiğine bakalım. Bir yıl önce bu günlerde 1 lira 14 kuruş. Evet, yükselişine devam etmiş. 3 lira 21, 3 lira 15 kuruş şu anda. Varlık dağılımında %72 civarında yabancı hisse senedi bulunuyor. Türk hisse senetleri var, mevduat var, katılma payları var gibi değişik varlık dağılımlarına yatırım yapmış. İkinci sıradaki fonumuza bakalım. Deniz Portföy Eurobond Döviz Borçlanma Araçları Fonu. Son fiyatı 0,18 kuruş. Günlük getirisi eksi 0,73. Fon toplam değeri 1 milyar 89 milyon 165 bin 427 TL. 13.500 kişi yatırım yapmış fona. Yıllık %83.11 getiri sağladı. Bir yıllık grafiğine bakalım. Bir yıl önce 0,10 kuruşken şu anda 0,18, yani %83 getiri sağladı. Buradan da gözüküyor arkadaşlar. Burada %62 kamu dış borçlanma araçları, Eurobondlar var arkadaşlar ve özel sektör borçlanma araçları var. %37. Döviz bazlı bir fon. Dövizin artışına da bu fona etkisi oluyor. Üçüncü sıradaki fonumuza bakalım. Deniz Portföy Elektrikli ve Otonom Araçlar Teknolojileri Değişken Fonu. Son fiyatı 2 lira 06 kuruş. Günlük getirisi %-2. Fon toplam değeri 68 milyon 613 bin 825 TL. Yatırımcı sayısı 3354 kişi. Yıllık %82 getiri sağlamış. Bir yıllık grafiğini bakalım. Geçen sene 1 lira 10 kuruşken şu anda 2 lira civarında. Yabancı hisse senetleri var portföyünde %77 civarında. Türk hisse senetleri var. Katılma payları var. Mevduat var. Döviz var. TL var. Mevduat TL. Diğer bir fonumuza geçelim. Deniz Portföy ESG Sürdürülebilirlik Fon Sepeti Fonu. Son fiyatı 2 lira 50 kuruş. Günlük getirisi %-1. Fon toplam değeri 17 milyon 263 bin 252. Yatırımcı sayısı 538 kişi yatırım yapmış fona. Yıllık %76 getiri sağlamış. Bir yıllık grafiği. Mevduat yabancı hisse senetlerinden oluşuyor. %58'e yakını. Katılma payları var %35. Mevduat, döviz mevduatı, TL mevduatı var. Diğer fonumuza geçelim arkadaşlar. Deniz Portföy Altın Fonu 0,23 kuruş. Fon toplam değeri 1 milyar 331 milyon 26 bin 162 TL. Yatırımcı sayısı 15.627 kişi yatırım yapmış. %73 getiri sağlamış. Bir yıllık grafiğinde geçen sene 0,13 kuruşmuş. Fon varlık dağılımı bayağı çeşitli bir dağılım gösteriyor. %45'i kıymetli madenler cinsinden kamu kira sertifikaları, kıymetli madenler var %23'ü. Özel sektör tahvilleri, hisse senetleri, yatırım fonları, mevduat gibi çeşitli varlıklara yatırım yapmış. Arkadaşlar, Deniz Portföy'ün hisse senedi ve diğer fonlarına bakmaya çalıştık. Tanımaya çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. İyi günler.